Merhaba, O İş Öyle Değil programımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkürler. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim hocam. Bugün Türk Ocağı'nda sizinle beraber güzel bir konuya daha değineceğiz inşallah.
Ben de. Hı hı.
Allah izin verirse. Hocam son dönemde insanların çok dikkatini çeken, aslında hepimizin dikkatini çeken Fetihler Sultanı dizisi var.
Hı hı.
Orada da artık fetih oldu ve sonrasında Çandarlı'nın yaşayıp yaşamayacağı <laughs> konusunda evlerde bir ses yükseliyor. Ne zaman kellesi gidecek, ne zaman kalacak diye. Çandarlı hain miydi, değil miydi? O iş nasıldı? O iş öyle miydi, değil miydi? Size her zamanki şeyimizde soralım.
Güzel.
O iş öyle mi hocam?
Çandarlı Halil Paşa'nın aslında Mehmet Fetihler Sultanı dizisiyle birlikte Fatih Sultan Mehmet daha çok gündemde. Tabii ki her zaman gündemde.
Evet, her zaman.
Zaten bu milletin atusu ve en değerlilerinden bir tanesi. Ancak bu diziyle birlikte dizinin senaryosundaki ilerleyiş ve senaryosunda bazı şeylerin birbirini tutmaması insanları da meraka sevk ediyor.
Evet.
Tabii burada aslında Çandarlı Halil Paşa yaşayacak mı? Hayır, bizim tarihte bildiğimiz kadarıyla Çandarlı Halil Paşa fethin hemen arkasından hapsediliyor ve 2-3 aylık bir süre sonra, hatta 40 günlük bir zaman olarak söylerler bunu, Yedikule zindanlarında başı kesilmek suretiyle idam ediliyor.
İdam edildi.
Ama Çandarlı Halil Paşa'nın çocukları 2. Bayezid döneminde yine devletin önemli kademelerinde görev yapıyorlar. Yani bir ailede birisinin idamı söz konusu oldu diye oğul Beyazıt, yani Fatih Sultan Mehmet'in oğlu reddetmiyor onlardan herhangi bir kimseyi. Fakat Çandarlı'nın idamı meselesi söz konusu burada. Şimdi bizim bildiğimiz resmi kayıtlar bu şekilde Çandarlı'nın fethin hemen akabinde idam edildiğine dair. Ama dizi şu anda böyle gitmiyor.
Gitmiyor şu anda.
Dizi bambaşka bir hal almış vaziyette. Tabii dizidir, senaryodur.
Tabii.
Yani gerçeğinden uzak bir şekilde bazen senaryo edilebilir. Çünkü diziler eşittir reyting demektir ve reytinglerin de Çandarlı Halil Paşa karakteri çok önemli olduğu için herhalde çıkartmayı göze alamadılar. Ama ben hani gerçeği söylemek gerekirse ya da tarihteki hakikati dile getirmek gerekirse bildiğimiz kadarıyla fethin hemen akabinde Çandarlı Halil Paşa'nın bütün mühürleri elinden alınır ve Zağanos Paşa sadrazam olmak suretiyle Çandarlı Halil Paşa azledilir ve Yedikule zindanlarına kapatılır. Yargılanır ve yargılandıktan sonra da idama mahkum edilir. Biz Çandarlı'yı tarih sahnesinde ondan ziyade görmeyiz. Ama burada önemli bir mevzu var. Çandarlı Halil Paşa niçin idam edildi?
Evet.
Çandarlı Halil Paşa hain miydi, değil miydi? Şimdi bazen tarihçiler Bu konuya kesin bir yorum getirmek istemezler. Bazen de <coughs> tarihçi olmayan kişiler Çandarlı Halil haindi diye başlık atarlar ama işin geliş sürecine baktığımız zaman eğer Devlet-i Aliye'yi, Osmaniye'yi tanıyorsanız ve Osmanlı Devleti'nin ilerleyişini, stratejilerini, devlet statüsünü biliyorsanız ve özellikle o devletin içerisindeki derin mekanizmayı biliyorsanız zaten Çandarlı Halil'in niye idam edildiğini tarihten bize kalan evraklarla dahi anlayabiliriz. Tabii ki belki elimizde olmayan evraklar vardır. Belki bir gün bir yerlerden yeni belgeler çıkar ve biz kesin tanı koyabiliriz buna. Ama şu an böyle bir şey bilmiyoruz. Bildiğimiz tek şey, ki bana göre de bu böyledir. Özellikle Fatih dönemini, klasik dönemi ve Osmanlı'yı anlatırken bunu Çandarlı Halil Paşa'nın idamını örnek gösteririm. Şimdi bunu şöyle söyleyebiliriz. Bakın Yavuz Sultan Selim <coughs> Yavuz Sultan Selim Çaldıran'a gittiğinde, yani o Mısır seferine gittiğinde Turnadağ Muharebesi'nin hemen öncesinde bazı Yeniçeriler Yavuz Sultan Selim'in çadırını kurşunladı. Ve Yavuz Sultan Selim bu sırada bunlara bir şey yapmadı. Bakın Yeniçerilere herhangi bir dokunmuyor, herhangi bir zarar vermiyor. Onlara Çünkü savaş, bir ses çıkartmıyor.
Çünkü savaş.
Fakat İstanbul'a geldikten sonra Dukakinzade başta olmak üzere Ahmet Paşalarını idam ettiriyor. Şimdi Yavuz Sultan Selim, tabii ki bu sonrasında olan bir olaydır. Ama Yavuz'a baktığımız zaman askerlere dokunmadı. İstanbul'a geldikten seferin bitiminden hemen sonra bu konuyu araştırttı, araştırmasını yaptı ve bu konuya sebep olan baştakiler kimdi diye ikisinin kellesini aldı. Daha sonra ikisinin daha kellesini alacak. Yani affettiklerini bile daha sonra araştırma neticesinde suçlu oldukları ortaya çıkınca onları da azlediyor ve onların da kellesini alıyor. Şimdi idam ettiriyor. Neden? Çünkü bir sefer var ve bu sefer sırasında siz eğer askeri ayaklandırırsanız, efendim işte nifak sokarsanız, yani ordunun geri dönmesi için elinizden geleni yapar da askeri gönülsüz hale getirirseniz <coughs> bu burada kaçınılmaz bir gerçek olur ve padişah sizin canınızı alır.
Evet.
Çünkü ben hep şunu söylerim. Yavuz Sultan Selim sefere giderken Hemden Paşa gelip diyor ki, Hemden Paşa'yı da Yavuz Sultan Selim çok sever. Hemden Paşa gelip diyor ki ona, <clears throat> Sultanım asker kaynamaya başladı. Acaba seferden geri mi dönsek? Yavuz Sultan Selim orada onun başını kestiriyor. Neden? Çünkü ben sefere gitmeden önce müşavere etmedim mi? Sizinle konuşmadım mı?
Size sormadım.
Meşveret meclisini toplamadım mı? Sefer sırasında bunu nasıl yaparsın? Çünkü eğer o seferden böyle bir sebeple geri dönerse bir daha zafer kazanamaz.
Peki
Gücünü, kudretini, onurunu, efendim askerlik seviyesini yere düşürmüş olur. Bu şekilde gelmedi. Şuna bağlayayım. Bunu niye anlatıyorum burada?
Çandarlı Halil Paşa. Şimdi bakın bir tarafta Çandarlı var. Köklü bir aileye mensup ki Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa Osmanlı'nın temel taşıdır.
Evet.
Ve Yeniçeri, evet, ünlü ve Osmanlı emeği olan bir aile.
Yani en az Osmanlı kadar ünlü bir aile.
Şöyle düşünebiliyor musunuz? Yeniçeri askeri ocağı varsa eğer Çandarlı Halil Paşa'nın dedesi Kara Halil Hayrettin Paşa sayesinde var. Yani Sultan Murat'a o öneriyor Yeniçeri Askeri Ocağı'nın kurulması için. Sonrasındaki ailesindeki İbrahim Paşa'dan tutun da Halil Paşa'ya kadar hemen hepsi sadrazam ve devlet kademesinde görev yapmışlar.
Sonrasında da var.
Devlet demek Çandarlı demek ve Çandarlı'nın başa gidebileceği bir devlet yok. Ve Çandarlı Osmanlı'nın bekasını düşünen bir adam. Onun için şimdi bir tarafta da Fatih Sultan Mehmet var. Aslandı babası, o da aslan. Aslan kükreyecek ki, şehirler fethedecek, ülkeler alacak ki kendi gücünü kanıtlasın.
Evet.
Fatih İstanbul'u fetih hazırlıklarını yaptı. Ama Çandarlı dedi ki sultanım dedeniz istedi olmadı, babanız istedi alamadı, siz de yapamazsınız. Yani aslında iki ayrı görüş var burada. İki ayrı görüş neticesinde sefer sırasında da Çandarlı Halil Paşa gelip Fatih Sultan Mehmet'e geri dönelim deyince
Aslında tarihi bir gerçeği söyledi ona. Hani bugüne kadar yapılamadı diye.
evet, evet, evet. Ama burada şöyle bir şey var. Şimdi Çandarlı'nın da bakın Çandarlı bunu Fatih'e söylerken idam edilebileceğini bilemeyecek bir adam mı?
Yok değil.
Değil mi?
O kadar devletin içinde.
Devleti biliyor. Devlet onun zaten. Şimdi devlet onun derken devlet Osmanlı'nın ama tabii ki onların çok büyük hizmetleri var. Devlet o demek zaten. Şimdi Çandarlı askerini korumak ki Yeniçeri Çandarlı'ya bağlı, çok kıymetli. Çandarlı askerini korumak istiyor bir yandan. Devletin bekasını düşünüyor bir yandan. Bir taraftan da Fatih'i yetersiz görüyor. İkinci Mehmet'i yetersiz görüyor.
Tabii o da var. Çünkü babasıyla çalışmış.
Tabii babasıyla çalışmış. İkinci Murat gibi bir insanla çalışmış.
Evet.
Burada şöyle bir konu var. Birisi göze aldı İstanbul'u fethetmek için yola çıktı. Birisi de göze alamadı, dedi ki devlet baki kalsın. İtiraz etti.
En azından.
İkisi de yok olabileceği, aslında ikisi de yokluğa doğru gitti belki. Fatih İstanbul alamasaydı ne olacaktı? Çandarlı Halil haklıydı diyecektik biz bugün burada.
Evet, evet, evet.
Ya alamasaydı ama aldı. O kendine güvendi. Çandarlı Halil Paşa da üzerine düşen görevi yerine getirdi. Ha birisi birisini öldürdü. Evet öldürdü. Ama burada gerçek olan şudur ki bir insanın kafasının kesilmesi için hain olmasına gerek yok.
Yani ben aynı şeyi soracaktım şimdi.
Devletin, evet, devletin bir düzeni var.
<laughs> Yani biz ona hani hain dememiz için gerçek hainlik yapmış olması gerekir.
Tabii bir mektubunu yakalamamız gerekiyor. Osmanlı'nın, yani bir kere hain olması için Osmanlı'ya karşı savaşması gerekiyor. Hain olması için Osmanlı'nın devlet sırlarını karşıya vermesi gerekiyor. Hain kim? Şehzade Orhan. Ama Çandarlı Halil'in hain olmadığını hepimiz biliyoruz. Hainlik bambaşka bir şey.
Evet.
Çandarlı Halil hain değil de olsa olsa devletine inanılmaz sadakatle bağlı köklü bir devlet adamı ama Fatih'e itiraz etmek onu hayatın demek.
Sadece bu kadar özetleyebiliriz.
Şöyle düşüneceğiz o zaman. O güne kadar gelen devlet tecrübesi, elindeki imkanlar, gördüğü sultanlar fetihle birlikte kaybolacak bir Fatih'i önlemek amaçlıydı. Öne çıkışı belki.
Belki Fatih'i de korumaya çalışıyordu.
Fatih'i de korumaya çalışıyordu. Çünkü bir tahta iniş çıkış dönemi vardı ve bu yurt dışında doğru algılanmamıştı, doğru düşünülmemişti.
Evet.
Geriye böyle bu kadar donanımlı döneceğine belki düşünmedi. Kendi de çünkü çok iyi bir devlet adamı ve politikacıydı. Dünyaya karşı, yani çevredeki dostlara, düşmana karşı bir tavrı vardı.
Tabii, tabii ki.
Onu korumak istedi. Devletinin bekasını düşünerek Fatih kaybolabilir ama Osmanlı devam etmeli dedi.
Tabii Çandarlı da gider, Fatih de gider. Onlar için önemli değil ki. Onlar için devlet önemli. Bakın Osmanlı tarihinde zaten bu adamlar, yani padişahlardan bahsediyoruz. Kardeşinden geçti devleti için.
Evet.
Oğlundan geçti. Kolay mı Kanuni Mustafa'yı öldürüyor, çadırının başında, tabutunun başında hüngür hüngür ağlıyor.
Hiç kolay değil.
Hatta denir ki Mustafa'nın cenazesinde, bu çok ilginç bir şey. Mustafa'nın cenazesinde Kanuni cenaze namazını kılarken kaç kere abdest aldı. Çünkü o kadar ağlıyor ki abdesti gidiyor.
Çünkü evet, namazda eğer ki dünyevi bir şey için ağlıyorsanız abdestiniz bozulur.
Ama ölüm emrini de o verdi. E işte bunu düşünebiliriz yani bu şekilde.
O da evladı için ağlıyordu. Kolay şeyler değil. Biz de şimdi sonraki dönemlerde Çandarlı sülalesinden gördüğümüz devlet adamları varsa Osmanlı her zaman işi ehline vermiş ve suçu kişisel kabul etmiş
Evet. O çok önemli. O çok önemli bir ayrıntı dediğiniz.
bir yönetimdi. Dolayısıyla sonraki dönemlerde de isimlerin, ailenin isimlerinin anılması çok normal. Demek ki bir hainlik sezmedi kimse. Demek ki biz bunu konuşurken isminin yanına bu kelimeyi koyarsak belki biz ona ihanet etmiş oluruz.
Yani Fatih biri hain demediyse 2025'te biz biri hain diye hitap edemeyiz.
Öyle.
Allah rahmet eylesin. Hep söylüyorum, kim hani hizmet ettiyse bu vatana, millete veya biz bu emaneti onlardan aldık, o devletten aldık.
Hepsine.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Hepsine.
Hakikat nedir bilinmez ama hakikate baktığımız zaman baki olan devlet.
Söz uçar, yazı kalır hocam.
Elbette. Artık söz de uçmuyor.
<laughs> Evet, söz de uçmuyor artık.
<laughs> Evet, artık söz de.
Görüntüler sayesinde söz de uçmuyor.
<laughs> Evet.
Bu dönemin en büyük hastalığı alerji, bahar alerjisi. O yüzden az önceki öksürüklerim için özür diliyorum.
<laughs>
O İş Öyle Değil programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizlerin aboneliği ve beğenileri, soruları bizim için çok önemli. Konuşmak istediğimiz konularla ilgili bize de yazarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.